Tamam tamam korkma gel. Gel aşkım gel. Neden? Çünkü sopayla belini kırmışlar hayvan. Gel bak. Ne oldu bacağına senin? Allah'ım nedir bu insanlardan çektiğimiz bizim ya? Gerçekten yani. Ha? Ha, sen ne istiyorsun? Tedavi edeceğiz seni. Gel bebeğim korkma. Gel bakalım. Gel tamam korkma. Yani aldığım habere göre buna birisi sopayla vurmuş bakın. Bu sopayla vuran şerefsizi aramaya çıktım ama bulamıyorum onu. Hayvanı ne hale sokmuş bakın. Onun için gidip yardım bulmam lazım. Gel bebeğim sen gel. Gel. Gel, ne oldu senin bacaklarına? Gel. Gel tedavi edeceğiz seni. Gel bebeğim korkma. Gel bakalım. Gel tamam korkma. Gel aşkım korkma. Gel. Tamam tamam. Tamam. Gel. Gel bak. Ne oldu bacağına senin? Al. Gel. Gel bakalım. Gel. Gel bebeğim korkma sen gel. Korkma. Tamam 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 tamam. Gel aşkım. Gel. Gel böyle. Görüyor musunuz nasıl güven sorunu yaşıyor? Yani aldığım habere göre buna birisi sopayla vurmuş bakın. Bu sopayla vuran şerefsizi aramaya çıktım ama bulamıyorum onu. Hayvanı ne hale sokmuş bakın. Gel. Gel bebeğim kaçma. Benim bunu tedavi ettirmem lazım. Gel. O kadar zayıf ki. Ha, sen mi takıldın peşimize? Gel. Gel bebeğim. Ne? Ne? Ne buldum ben burada? Onu nasıl yakalayacağım bilmiyorum. Bakın nasıl bakıyor bana. Gel aşkım. Gel. Ya Allah'ım nedir bu insanlardan çektiğimiz bizim ya? Gerçekten yani. Ha? Ha, sen ne istiyorsun? Sen ne istiyorsun? Dur ona yardımcı olun. Bakın oradan bakıyor, korkuyor, gelemiyor benim yanıma. Neden? Çünkü sopayla belini kırmışlar hayvanın.
Gel. Al. Tamam, söz veriyorum bir şey yapmayacağım bebeğim. Gel bak, gel. Gel bebeğim. Gel, bir kere sevsem anlayacaksın. Gel. Allah'ım yarabbim, nasıl yakalayacağım ben onu şimdi? Gel bebeğim. Gel. Kaçma. Gel. Al. Gel, mama vereceğim sana. Gel aşkım, gel. Dur. Tamam tamam, korkma, gel. Gel aşkım, gel. Çişini yaptı korkudan. Onun için gidip yardım bulmam lazım. Bu şekilde olmayacak. Bir çözüm üreteceğim.